Tağuta varıp hüküm danışan, tağuta boyun eğen, onun hükümlerini önceleyen, onun isteklerine hayatında yer veren kimsenin iman iddiasını Allah Azze ve Celle Kur'an'da sözde bulmaktadır. Elem tera ilellezine yez'umune ennehum amenu bima unzile ileyk. Sana iman ettiklerini şu sözde iddia edenleri gördün mü? وَمَا اُنْزِلَ مِنْ قَبْلِكَ. Hem sana hem senden öncekilere indirilmiş bulunana iman ettiklerini sözde iddia ediyorlar. Şunları bir gördün mü diye Allah Azze ve Celle ironik ve aşağılayıcı bir dille bu iman iddiasında bulunanların sefil ve trajik hallerine işaret ediyor. Ne yapıyorlar bunlar? Hem Allah'a iman eden, hem Allah'ın indirdiklerine, Resulullah'a indirdiklerine, hem öncekilere indirdiklerine iman eden ve imanda tam da Allah Azze ve Celle'nin istediğini yapan قُولُوا آمَنَّا بِمَا أُنْزِلَ إِلَيْنَا وَمَا أُنْزِلَ İlâ İbrahim ve İsmail ve İshak ve Yakub. Allah'a ve Allah'ın bize indirdiklerine ve öncekilere indirdiklerine iman edin diyen Allah Azze ve Celle'nin tam da dediği gibi bir ifadeyle biz bize indirilene ve bizden öncekilere indirilene iman ediyoruz demişler. Diyen bu kimseler. Ama icraata gelince Allah Azze ve Celle diyor ki icraatta yuridûne en yetehâkemû ile tağut. Tağuta muhakeme olmayı istiyorlar. Daha gidip muhakeme olmamışlar bu ayetteki konumuzdaki kahramanlar ama bu iradeleriyle dahi Allah Azze ve Celle onu ayette konu ediniyor. Yuridûne en yetehâkemû ile tağut. Tağuta gidip hüküm danışmayı istiyorlar. Allah Azze ve Celle bir hüküm ısrar etmişken onun hükümlerinin, buyruklarının çizdiği yolun, çerçevenin şeyi belliyken başka bir nizama, başka bir anlayışa, başka bir hüküm yaklaşımına, ne diyelim, alternatif olsun da bunun rengi az ton açığı olur, çok koyu, sert, uzak bir farklı renk olur, fark etmez bunlar. yirmi derece sapmayla olur, yahut yüz derece, yahut yüz seksen derece sapmayla olur, yine fark etmez. Allah Azze ve Celle haktan ötesini bütünüyle batıl olarak tarif ediyor. فَمَاذَا بَعْدَ الْحَقِّ اِلَّا الضَّلَالِ. Haktan öte dalaletten başka ne var? Efendim biz biraz şöylesini yaptık.
Biraz ılımanı oldu veya bir, bir renk tonu açığı oldu, şöylesi oldu, böylesi oldu diye tağutun kendi içerisinde belli çeşitlilikler, farklılıklar elbette olabilir. Kişi yoldan çıktıktan sonra azdıkça daha koyu tonlara doğru elbette yol alabilir. Ancak yoldan çıkışı bakımından konuşuyorsak, Allah Azze ve Celle'nin dediği olmuyorsa, ondan gayrı bir başkasının dediği kişinin hayatında hüküm sürmeye başlıyorsa, kısmen yahut bütünüyle artık o kişi parçalanmış, o kişi başka bir kişiye kulluğa girmeye başlamış demektir. Böylesi bir durumdan Allah'a sığınır. Bunun hayatımızda kalan izleriyle, parçalarıyla, hangi alanlarda, hangi bölümlerde Allah'ın sözü hayatımızda rengini bulmamış, karşılığını bulmamış, etkisini bulmamış ise bunların da etkisini bulmasını, eksiklerimizi, kusurlarımızı, büyük küçük, kimimizin yaması, kimimizin deli, kimimizin deliği, eksiği büyük olur, kimimizin daha küçüktür. Bunları Cenab-ı Hakk'ın bütünüyle kapatmasını, bizi kendi boyasıyla boyamasını, böylece kulluk noktasında yekpare kendisine kulluk edenlerden eylemesini diliyorum. Tağutun etkisi altında kalmak, topallamak, tağutun etkisi altında kalmak, sendelemek gibi bir şey. Topal ördek gibi ne yaptığı belli olmayan, bir Allah Azze ve Celle'ye teslimiyeti yaşadığını söyleyen, diğer başka noktalarda ise başka vazgeçilmezleriyle Cenab-ı Hakk'ı ikinci sırada bırakan bir anlayış, Allah Azze ve Celle'nin kabul ettiği bir ubudiyet, bir kulluk anlayışı değil. Keşke Rabbimiz böyle parçalı bir ubudiyeti de kabul eder olsaydı da, bunu da belli ölçülerde tolere ediyor olsaydı da, o zaman biz de hayatımızda kaç toleransla böyle öğrencilerin yüzde yirmi derse gelmeme toleransı gibi bir şey olsa yahut yüzde otuz, böylece biz de kulluğumuzu parçalı birilerine tolerans tanıyacak, en azından eksiklerimizi oracıkta halledecek bir yerlerde kendimizi teselli edebilseydik. Hoş, böyle bir şeyi temenni etmenin de nedenli çirkin olduğunu hesaba katarsanız, bizi bütünüyle hiç yoktan var etmiş olan Rabbimizi hangi konuda başkalarıyla tesviye etmeye gönlümüz razı olabilir? Böyle bir şeyin eksikliğinden ötürü sıkıntı çekip bundan tertemiz oluncaya dek çaba sarf etmek, biz kulların akledeceği, Allah Azze ve Celle'ye duyduğumuz sevgiyle anlamını bulacak en doğru, en samimi, en istikamet üzere bir yol olsa gerek ki, işte bu teslimiyetin ta kendisidir. Kulluğun da ta kendisidir. Masiyet boyutuyla, kulların içine düştüğü günahlar boyutuyla Kendi zafiyetleriyle, hırslarıyla, istekleriyle, arzularıyla kapıldıkları yanlışlar da kısmen böyle bir olgunun içerisine girse de, kişinin zafiyetiyle yaptığı hususlar bundan bir miktar daha hafif konulardır. Çünkü başkalarına boyun eğdiği, başkalarının emirlerini hayatında öncelediği durumlar, Allah Azze ve Celle'nin tam da bu ayette bahsettiği üçüncü bir kişinin, yani tağutun kişinin hayatında etkisini bulması çok daha korkunç ve dramatik olur. Kişinin tembelliğinden ötürü, kişinin kusurlarından, şahsi zafiyetlerinden, arzularından, hırslarından ötürü düşüp kalkması, masiyetler ve günahlar Allah Azze ve Celle katında daha bir kolayca belki mağfiret edilmeye, tevbesinin daha kolayca kabul edilmesine imkan belki bulacakken, kişinin daha zinde, daha gerçekçi bir zihin dünyasıyla mukayese ederek, düşünerek, taşınarak, farklı bir kaynaktan gelmiş bir emri Cenab-ı Hakk'ın emriyle birebir karşı karşıya geldiği yerde dahi o emri tercih ede durması, onun sözünü üstte tutması, işte bu tağutu öncelemesidir. Allah Azze ve Celle'nin ve kelimatullahi hiyel ulya. Allah'ın sözü mü? O üstün, en üstün olan sözdür. İlkesiyle çatışır. Bir müminin ne gönlünde, ne evinde, ne yurdunda, ne iş yerinde, ne de etkisinin bulunduğu herhangi bir muhitte Allah'ın sözünden üste başka bir söze yer vermesi, onun sözünü öncelemesi düşünülemez. Bu korkunç bir şey olur. Dolayısıyla şöyle iki tür insan düşünün ki birisi hayatında kusurlar işliyor, günahlar işliyor ama Allah Azze ve Celle'nin sözlerinin hepsi hususunda en azından fikren bunların savunucusu, bunların doğru olduğu hususunda, doğrular olduğu hususunda itikaden tam açık bir tarafgirlikle Cenab-ı Hakk'a, Cenab-ı Hak'tan yana taraf oluyor. Eksik ve kusurları için Allah Azze ve Celle'den mağfiret dileyen kişi bir tarafa, diğer taraftan tağutun çıkardığı emirler hususunda Allah Azze ve Celle'nin doğrularını telaffuz edemeyecek kadar, seslendiremeyecek kadar ürkek, bunları ketmeden tağutun işlerini yoluna koyan, onların işlerini icra, icra eden bir kimse düşünün. Bu ikisi arasında elbette korkunç farklar var. Biri normal bildiğimiz bir günahkar tipiyken, Diğeri tağutun artık etkisi altına girmiş, onun emriyle iş gören, onun isteklerini kendi hayatında belli ölçülerde ve belli sınırlarda da olsa gerçekleştiren bir kimse olarak bir başkasının kulluğuna kendisini adamış olur. Bu kişinin devleti de olabilir, patronu da olabilir, çocuğu, anası, babası da olabilir. Mümine yakışan şudur, hangi ortamda, hangi zeminde, hangi muhitte olursa olsun Allah Azze ve Celle'nin buyruğuna aykırı yahut muhalif yahut alternatif bir buyrukla gelen kimseye senin bu söylediğine ben karşı tarafım, bunu protesto ediyorum, bu yanlıştır. Rabbimin sözü ise doğru olan sözdür ve ben o sözden yana taraf olacağım şeklinde kendisini belli eden, çuvalını yırtan, kendisini açığa vuran, Allah Azze ve Celle'nin buyruklarıyla alay ve istihza edildiği bir yerde sessiz sedasız sinip kalan bir kimseyi Allah Azze ve Celle kulu olarak, samimi bir kulu olarak benimsememekte ve kabullenmemektedir. وَاِمَّا يُنْسِيَنَّكَ الشَّيْطَانُ فَلَا تَقْعُدْ بَعْدَ الذِّكْرَى مَعَ الْقَوْمِ الظَّالِمِينَ. Artık şeytan sana unutturmasın. Sen bu zalimler, bu ve benzeri zalimlerin Allah Azze ve Celle'nin emir ve yasaklarıyla dalga geçtiği, istihza ettiği bir ortamda öyle oturup kalma. Kalk, protestonu koy, bunları paylaşmayacağını, bu sözlerin konuşulduğu bir ortamda fotoğraf vermeyeceğini, bunları reddettiğini söyle ve oradan ayrıl. İşte bu ayrılışımız bizim ictinabımız olur. Uzaklaşım, uzaklaşım, uzaklaşmamız bizim tağuttan, tağutla arayı açmamız, kendimizi korumamız, Allah'ın kulluğunda kalmamız demek olur. Bütün Resullerin getirdiği mesajın temelinde bu varmış. Demek ki biz kapıya her çıktığımızda, hatta kapıya çıkmaksızın evimizin içinde dahi o odadan diğer odaya geçerken bile tağutun sözü mü yoksa Allah'ın sözü mü geçerli olsun noktasında sahip olduğumuz imkanları kullanan birer aday, sınav adayı durumundayız. Hangisine öncelik veriyorsak Allah Azze ve Celle yakinen bunu takip etmektedir. اَنِعْبُدُ اللّٰهَ وَاجْتَنِبُ الطَّاغُوتَ. Allah'a kulluk edin, tağuttan uzak durun. Ne kadar hazindir ki Allah Azze ve Celle sana indirdiklerimize ve senden önce indirdiklerimize iman ettiğini söyleyen şu sözde müminlere bak diyerek tağuta muhakeme olmak isteyenleri, Başlarına gelen bir adli konuda, herhangi bir tartışma konusunda tağutun hükmüne varıp gitmek isteyenleri böylece sözde müminler olarak kendi kulluğundan dışarıya atmış, onların kendisine indirdiklerine olan imanını gerçekçi bulmamıştır. يُرِيدُونَ اَنْ يَتَحَاكَمُوا اِلَى الطَّاغُوتِ. Şunlara bak, tağuta muhakeme olmak istiyorlar. Günümüzde pek çok insan Allah Azze ve Celle'nin Kur'an'da zikrettiği, Resul'ün kendi hayatında bir beşer olarak yaşayıp başında bulunduğu toplumda gerçekleştirdiği, tesis ettiği pek çok hükmü hayatında benimsememekte, bunlara mukabil, bunlara karşılık, bunlardan farklı olan medeni hukukta gördüğü noktaları gidip kabullenmekte, benimsemekte, bunların hükmüne yanaşmakta, eğer karşısında kendisiyle sıkıntıya girdiği kişi diğer bir mümin onu Allah Azze ve Celle'nin buyruğuna, hükmüne davet edecek olursa da yan çizebilmektedir. Bu son derece vahim bir tablo olur. Bir müminin Allah Azze ve Celle'nin söylediği bir konuda başka türlüsünü düşünmesi, hele hele muhatabı kendisini buna çağırırken başka türlüsüne onu davet edip ısrar etmesi asla düşünülemez. Allah Azze ve Celle diyor ki: وَاِذَا قِيلَ لَهُمْ تَعَالَوْا اِلَى مَا أُنْزِلَ اِلَى مَا أَنْزَلَ اللّٰهُ وَاِلَى الرَّسُولِ. Onlara dense ki, gelin Allah'ın indirdiklerine varıp danışalım. وَاِلَى الرَّسُولِ, gelin Resul'e varıp danışalım. Hem Allah'ın indirdiklerini hem Resulü Cenab-ı Hak zikrediyor. Dolayısıyla Allah Azze ve Celle'nin indirdiklerinde yahut Resul'ün kendi sözleriyle, fiilleriyle, uygulamalarıyla, takrirleriyle tesis ettiği o toplumdaki her türlü hükmü yine aynı kapsamdadır. Onlara Allah'ın indirdiklerine ve Resul'e gelin dedik, dendiğinde وَاِذَا قِيلَ لَهُمْ تَعَالَوْا اِلَى مَا أَنْزَلَ اللّٰهُ وَاِلَى الرَّسُولِ رَأَيْتَ الْمُنَافِقِينَ يَصُدُّونَ عَنْكَ صُدُودًا. Görürsün münafıkları senden hemen bir çaresini bulup ya sağdan sıvışmaya, ya soldan sıvışmaya, ya aralık bir yerden kaçışmaya başlarlar. Ama illaki kaçışmak için bir yol ararlar. Ya baş, bir bahaneyle gider, ya şöyle gider, ya böyle gider, ya mecazda gider, ya Allah'ın dediği de zaten böyledir der, yahut o o günlerde kaldı der, bugünlerdeki aslında Allah bugün gönderse bu böylesini gönderirdi der. Ama neticede buna yanaşmaz. Her birinin kendisine özgü bir bahanesi vardır ama hepsinin müşterek noktası artık Allah'ın hükmüne hayatlarında yer vermemeleridir. Cenab-ı Hak bunları sözde müminler olarak bir önceki ayette tarif etmişti. Şimdi de bunları münafıklar olarak damgalıyor. رَأَيْتَ الْمُنَافِقِينَ يَصُدُّونَ عَنْكَ صُدُودًا.
Bu ayetlerin devam ettiği yerde üç beş ayet sonra Cenab-ı Hak فَلَا وَرَبِّكَ لَا يُؤْمِنُونَ Rabbine andolsun ki bunlar iman etmiş olamazlar. Dikkat ederseniz Tağut'a hüküm danışmak, tağutun hükmüne hayatında yer vermek hususunu Cenab-ı Hak doğrudan imanla ilişkilendirmektedir. Ve bu sayfa içerisinde konuyu açtığı yerde de imanla ilişkilendirdi. يَزْعُمُونَ أَنَّهُمْ آمَنُوا. Sözde iman ediyorlar diyerek imanlarını sözde saydı. Tağutun hükmüne varıp danışmak hususunda uyarıya rağmen ısrar edenleri münafıklar olarak damgaladı. Şimdi de konunun nihayetinde Cenab-ı Hak diyor ki فَلَا وَرَبِّكَ لَا يُؤْمِنُونَ. Bunlar kesinlikle iman etmiş olmazlar.